Evet, kendi fotoğrafınızı kullanarak yapay zeka ile istediğiniz görseli oluşturabilirsiniz. Şimdi hocam biz normalde yapay zekada yazıdan bir fotoğraf oluşturduğumuz zaman Orkun'un fotoğrafı dediğimiz zaman Orkun'u tanımadığı için, Furkan'ı tanımadığı için, Ahmet'i Mehmet'i tanımadığı için istediğimiz kişinin fotoğrafını oluşturamıyoruz. Ama Elon Musk'ı tanıdığı için, ne bileyim Bill Gates'i tanıdığı için ünlülerin fotoğrafını oluşturabiliyoruz. Peki biz kendi fotoğrafımızı yapay zeka ile nasıl oluşturabiliriz? Birkaç farklı yöntemimiz var. Bugün size bunları anlatacağım. Önce şuradan başlayalım. Ben bunları nerede kullanıyorum? YouTube kapak fotoğrafı oluştururken de kullanıyorum. Mesela ne bileyim Instagram'a bir fotoğraf koymak istiyorum. Indiana Jones olarak koymak istiyorum ama benim bu fotoğrafı çekmem çok zor. İşte ne bileyim kamerayı ayarlayacağız. İşte bir kostüme ihtiyacım var. Ormana gideceğim. Bu fotoğrafı çekeceğim. Ölme şeyim ölme bir fotoğraf. Ne yapıyoruz onun yerine? Yazıdan görseli oluşturuyoruz. Indiana Jones tarzında ormanda bir adam görseli oluşturuyoruz. Sonra kendi yüzümüzle bunu değiştiriyoruz. Çünkü beyin bedava. O zaman kendi fotoğrafımız olmuş oluyor ve kimsenin kullanmadığı, hiç oluşturulmamış bir fotoğraf elde etmiş oluyoruz. Şimdi benim göstereceğim yöntemlerin yanı sıra bugüne kadar nasıl yapılıyordu bu, ondan bahsedeyim. Bu internette çok görmüşsünüzdür. Instagram'da da çok popüler oldu. Bu yıllık fotoğraf falan oluşturabiliyorsun ya, doksanlar yıllığı fotoğraf falan oluşturuyordun. Bizim ihtiyacımız olan bir tane yüz fotoğrafı. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi bak, bugüne kadar nasıl oluyordu? Bu yıllık fotoğraflarında falan Epik diye bir uygulama vardı mesela. Çok popüler oldu. Bunlar milyon dolar milyon dolar kazandı herifler. Ne yapıyordun Epic'te? Sen yıllık fotoğrafı oluşturmak istiyorsun. Mesela o template'i seçiyorsun. Sonra kendi galerinden yirmi otuz tane yüzünün uzaktan, yakından, sağdan, soldan çekilmiş fotoğrafını koyuyorsun. iki üç saat bekliyorsun. Bu çünkü senin fotoğraflarını öğreniyor, eğitiyor ve sonrasında sen yazıdan bir görsel oluşturduğun zaman senin fotoğrafını ve senin kim olduğunu bildiği için o tiple bir görsel oluşturabiliyor ama ölme şeyim ölme bir süreç. Hem pahalı bir süreç hem de uzun süren bir süre. Onun yerine birkaç farklı işte yapabileceğimiz yöntemimiz var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi en kolayıyla başlayalım. Biz yakın zamanda Swap adlı bir uygulama çıkardık. İçerik üreticilerinin kullanabileceği birkaç farklı aracı aslında biz bu uygulamanın içerisine koyduk. Ben de kendi YouTube maceramda işte kapak fotoğrafı oluştururken de kullanıyorum. Instagram'a bir görsel oluştururken de kullanıyorum. Sık sık günlük kullandığım bir uygulama. Mesela DALL-E üç ile Microsoft Bing'ten bing nokta com'a girdiğimiz zaman buradan yukarıdan Copilot'ı seçtiğimizde DALL-E üç kullanarak, yani Microsoft'un OpenAI'nin en gelişmiş yazıdan görsel oluşturma aracını kullanarak görsel oluşturabiliyoruz. Ama dediğim gibi benim yüzümde oluşturmuyor. Bak mesela ben burada demişim ki Indiana Jones tarzı bir adam ormanda yakın çekim demişim. Bana dört tane fotoğraf vermiş. Gayet de güzel fotoğraflar. Mesela bak bunu indireyim. Bu ben değilim. Çok güzel bir fotoğraf ama ben değilim. Instagram'a koyamam ya da YouTube kapak fotoğrafı yapmak istiyorsam kullanamam bunu. O yüzden bunu ne yapıyorum hocam? İndiriyorum. Şimdi oluşturduğum fotoğrafı indirdim. Sonra App Store'a gidiyorum. App Store'a Swap A I yazıyorum. Bulamazsanız açıklama kısmına link koyacağım. Buradan Swap uygulamasını indiriyorum. Şimdi uygulamamıza girdik. Yine bizim uygulamamızın içerisinde de böyle işte doksanlar teması vesaire görsel oluşturabiliyorsun. Bizimkinin avantajı çok hızlı oluşturuyor ve tek fotoğraf kullanarak oluşturuyor olması. Şu aşağıdan Pro kısmına geliyorum. Şimdi abicim buradan önce ana görseli seçiyorum. Benim yüzüm olmayan Indiana Jones'u seçtim. Sonrasında buradan kendi yüzümün olduğu fotoğrafı seçiyorum. Başka da hiçbir şey yapmıyorum. Bir tane beğendiğim yüzüm var. Diyorum ki hocam Indiana Jones'un yüzüyle benim yüzümü değiştir. Birkaç saniye sonra buraya geliyor. Geldi. Evet, gördüğünüz gibi Indiana Jones'un yüzü artık benim yüzüm oldu. Çok kolaylıkla bunu yapabiliyorsunuz. Saatler beklememize gerek kalmıyor. Bunu bizim uygulama bu arada videoda da yapıyor. Mesela elinizde yirmi saniyelik bir videonuz var. Orkun'un yüzü. Bunu Furkan'ın yüzüyle değiştirmek istiyorsunuz. Deepfake yapmak istiyorsunuz. Yine aynı şekilde bir tane fotoğraf yeterli oluyor. Normalde videoda deepfake yapmak için de atıyorum ben kendi yüzümle Furkan'ın yüzünü değiştireceksem Furkan'ın iki saatlik bir video kaydına ihtiyacım var. Her açıdan yüzünün göründüğü. Bu video kaydını bilgisayarda bir hafta eğitmem lazım ki benim iyi bir model çıktısı alayım. Sonra bu modeli kullanarak anca yapabiliyordum. Ama artık tek tıkla fotoğraftan videoya ve fotoğraftan fotoğrafa yüz değiştirme yapabiliyoruz. Şimdi peki hocam birkaç farklı yöntem daha göstereceğim. Bunu bilgisayarda nasıl yapabilirsiniz? Farklı uygulamaları kullanarak nasıl yapabilirsiniz? Yüz değiştirmek sonuçta bir alternatifimiz. Yüz değiştirmeden de biz şey diyebiliyoruz. Furkan'ın bir tane fotoğrafı bu. Bu fotoğrafı öğrenerek yeni bir görsel oluştur da diyebiliyoruz. Onları göstereceğim şimdi size. Bugün kullanacağımız kütüphanemiz InstandID adında bir kütüphane. Şimdi GitHub'ı bilmeyenler için github nokta com'a girdiğimiz zaman dünya üzerindeki bütün açık kaynak kodlu kütüphanelere buradan ulaşabiliyoruz. İşte herkes normalde günde üç saat Instagram kaydırır ya böyle. Ben GitHub kaydırıyorum. Yeni kütüphane ne çıkmış? Neleri deneyebilirim? Kendi yaptığım işlerde bunları nasıl kullanabilirim diye bakıyorum. Hatta bak şöyle bir sekme var, şunu size söyleyeyim. github nokta com slash trending. Bu böyle yükselen repoları gösteriyor günlük. Buradan inanılmaz şeyler bulabiliyorsunuz. Ben çoğu bulduğum şeyi buradan buluyorum. iki yıldır her gün buraya girdiğim için iki yıl boyunca en güzel çıkmış kütüphaneleri de yıldızlıyorum ben. Beni GitHub'tan takip ederseniz, yıldızladığım kısmına bakarsanız benim bulduğum güzel kütüphaneleri de yakalayabilirsiniz aynı şekilde.
Abi kütüphane ne oluyor?
Bu yüz değiştirme bir kütüphane. Yüz değiştirme kütüphanesi var. Kod kütüphanemiz var orada. O kütüphaneyi kendi bilgisayarımızda çalıştırdığımız zaman yüz değiştirebiliyoruz gibi düşün. Bu arkadaşın bir çalışma prensibini anlatayım. Öncesinde de söylediğim gibi normalde bizim dememiz gerekiyor ki yapay zekaya, kardeşim bu adam Orkun'dur. Orkun'la ilgili görsel oluşturabilmesi için Orkun'u öğrenmesi gerekiyor. Ama işte bu kütüphaneyi kullanarak Orkun'u tek bir fotoğrafta öğreterek Orkun'un istediğimiz bir fotoğrafını aslında oluşturmamıza olanak sağlıyor. Şimdi ben sizin yaptığınız uygulamayı kullanmayacağım. Bu işin daha detaylı kod olarak çalıştırma yöntemi nedir diyen arkadaşlarım için hocam şimdi bunu kullanabileceğimiz iki farklı şekil var. Bir, cloud'dan, buluttan çalıştırmak bunu kendi bilgisayarımızın işletim sistemini ve işletim gücünü kullanmadan online olarak çalıştırabiliyoruz. Burada ücretsiz kullanabileceğimiz yöntemler de var, paralı kullanabileceğimiz yöntemler de var.
Bir de bunu aynı şekilde olduğu gibi kendi bilgisayarımızda da çalıştırabiliyoruz. Hiç internet bağlantımız olmadan lokal dediğimiz yöntemle de çalıştırabiliyoruz. Hepsini göstereceğim. Şimdi bunun en kolayı aşağıda koyduğum Hugging Face linkine gittiğiniz zaman burada hazır oluşturulmuş bir alan var aslında, sizin kullanabileceğiniz bir arayüz var. Bu arayüzü kullanmayı da göstereceğim şimdi. Bak mesela benim öncesinde az önce denediğim bir şey var burada. Bir tane kendi yüzünüzün fotoğrafını at dediği noktaya kendi yüzümün fotoğrafını atıyorum. Yan tarafta bir kutucuğum daha var. Referans pozu. Ne demek bu? Şimdi ben mesela çıktı görselin şöyle durmasını istiyorum. O zaman daha önceden şöyle durmuş birinin fotoğrafını oraya attığım zaman benim sonuç görselimde de aynı poz oluyor. Yani fotoğrafta çıktı olarak hangi poz almak istiyorsunuz? Mesela ne bileyim şöyle bir poz almak istiyorsunuz. Böyle yapan bir adam koyuyorsunuz. Oluşturduğu fotoğrafı aynı vücut proporsiyonuyla aynı şekilde oluşturuyor. Onu da birazdan göstereceğim. Aşağıda prompt kısmımız var. Ben burada dedim ki a photo of a person in the jungle in style of Indiana Jones. Indiana Jones şeklinde bir adam ormandanın fotoğrafı. Virgül koydum, close up dedim çünkü yakın olmasını istiyorum görselin ki yüzü net göreyim ve yani yüzü kullanmış olalım. Aşağıda birkaç tane daha ayar seçeneğimiz var. Bunlara kafa karıştırmamak namına girmeyeceğim ama sizin oluşturduğunuz görsel ne bileyim kontrastı çok yüksekse, satürasyonu çok yüksekse beğenmediyseniz şu aşağıda iki tane ayar var. Identity Net Strength dediği bir de Image Adapter Strength dediği. Bunları böyle bir tık daha kısarsanız şöyle mesela sıfır nokta sekizdi, bunu işte sıfır nokta altmış beşe aldım. O beğenmediğimiz görsel gidecek. Submit dediğim zaman buradan yenisini oluşturuyor. Biz burada bir sıraya giriyoruz aslında. Şu an bizim gibi deneyen binlerce insan var burada. Bu insanları bir sıraya koyuyor ve bu kütüphaneyi ücretsiz bir şekilde kullanabilmemiz için burada bir arayüz açmışlar bize. O yüzden aslında biz tek bir ekran kartını kullanan binlerce insanız. Orada bizi bir sıraya alıyor ama yine de çok uzun sürmüyor. İşte ne bileyim yirmi beş saniye gibi bir sürede oluşturdum bunu. Bak önceki görsele göre kontrastı biraz daha düşük, satürasyonu biraz daha düşük bir görsel oluşturdu. Mesela bu kişinin bana benzediğini düşünmüyorsam ne yapabilirim? Şu Identity Net Strength dediği kısmı arttırırsam mesela sıfır nokta dokuza aldım bunu. Oluşan görseldeki kişi bana daha çok benzeyecek. Daha az benzesin istiyorsak oradan ayarlayabiliriz. Hani birazcık burada farklı ayarları denemekte fayda var. Bir de şurada bir style ayarımız var. Şimdi onu da göstereceğim. Evet, yani yine böyle hafif karikatüristik bir görsel oldu. Ben daha realistik bir şey istiyorum. Peki şurada style template dediği kısımdan da aslında bir görsel tarz belirleyebiliyoruz. Mesela sulu boya tarzında olsun diyoruz. Şimdi görselimiz sulu boya olarak çıkacak. İşte ne bileyim Mars temasında olsun dersek öyle çıkıyor gibi düşünebilirsiniz bu tarafı. Bak mesela burada sulu boya ile yapılmış gibi bir şey oluşturdu. Ben bunu da çok beğenmedim. Ne yapabilirim? Style'ımı no style yapıyorum. Promptumun sonuna virgül koyup realistik diyorum ya da foto, photoreal diyeyim hadi. Şu pozu da bir yandan göstermek istiyorum. Furkan gel buraya. Şöyle poz ver bana. Tamam. Şimdi Furkan'ın pozunu beğendim. Onun fotoğrafını çektim. Onu bilgisayara atıyorum. Hah bak sonuna realistik eklediğim için mesela bu görseli daha çok beğendim. Daha realistik oldu.
Peki buna poz eklemek istiyorum. İşte Furkan'ın az önce şöyle çektiğimiz pozu olarak dursun istiyorum Indiana Jones Orkun. Ne yapıyorum abicim? Furkan'ın fotoğrafını referans fotoğrafı kısmına yapıştırıyorum. Furkan'ın pozunu da yükledim. Yani diyoruz ki oluşturacağın görsel şu adamın yüzü olsun. Poz da bu adamın pozu olsun. Oluşturacağım görsel de ormanda bir Indiana Jones tarzında yakından çekilmiş fotorealistik bir adam olsun. Kısacası yaptığımız burada bu. Göndere basıyorum. Yukarıda bekliyor. İşte bir tane ekran kartı müsait olsun da sana atayalım diyor. Şu an başkaları da deniyor çünkü bir yandan. Bazen işte işlem uzun sürebiliyor çok yoğunluk varsa. O yüzden de işlem uzun sürmesin diyorsanız da lokal kısmını, yani kendi bilgisayarınızda ücretsiz nasıl çalıştıracağınızı birazdan göstereceğim ki bunları beklemekle uğraşmayalım diye. Ama işte bilgisayarınızın donanımının bir tık iyi olması lazım. İşte Mac kullanıyorsanız M bir, M iki, M üç işlemciniz varsa çok daha iyi çalışır. Normal Windows bilgisayar kullanıyorsanız işte Nvidia R T X serisi dört bin seksen, dört bin doksan, üç bin altmıştan sonraki kartlar varsa yine çok daha iyi çalışıyor. Yani bak beğenmedi mesela, bunu yapamadım çünkü ekran kartı müsait değildi. Bir daha deniyorum o yüzden. Şimdi yine error aldım ben. Bu hani benim başıma geliyor, sizin de başınıza mutlaka gelecek. Peki buradaki alternatif çözümlerimize gidelim. Para vermeye okeyseniz hemen bir tane Hugging Face üyeliği açıyorsunuz. Buraya bir tane kredi kartı atıyorsunuz. Sonra arayüzün sağ üst tarafına geliyorsunuz. Duplicate the space diyorsunuz. Yani bu alanı benim için kopyala diyorsun. Buradan da bir ekran kartı seçmem gerekiyor. Çünkü gerçekten ekran kartını yoğun olarak çalıştırdığımız bir kütüphane bu. Diyorum ki mesela saatlik bir dolar vermeye ben okey isem eğer, e, bir saat bunu bir dolara kullanabiliyorsunuz. Hatta ben bunu daha önce yapmışım.
Abi acaba yarın öbür gün yapay zekayla üretilmiş içerikler değer bulacak mı? Biz sana videolar çekiyoruz burada. on üç kişi çalışıyoruz. Bir şeyler oluşturuyoruz. Videoların içerisinde bazen yapay zekadan destek alıp bir şeyler ekliyoruz.
Hmm.
Ama atıyorum seni full yapay zekayla oluşturuyorum. Sadece sen varsın. Geri kalan her şey background'ın, sesin, her şeyin değişmiş. Bu bir değer görecek mi?
Bence kısa dönemde kesin değer görecek. Çünkü bak şöyle bir çöplük olacak. Şimdi YouTube üzerinden gidelim. İçerik üreticisi atıyorum ayda yüz video üretiyorsa toplam YouTube'da globalde, yapay zeka on milyar tane video koyacak YouTube'a. Şimdi bir çöplük olacak burası. Bir zaten şu sistemi yapmaları gerekecek. Onun telifi farklı olacak, monetization'ı, para kazanma yöntemi farklı olacak, daha az para kazanıyor olacak. Onların hepsinde bir watermark sistemi yapmaları gerekecek ki yani bu video yapay zeka ile oluşturulmuştur'u insanlar ayırt edebilsin. Ben kısa dönemde hani yapay zeka içeriklerin insanları kandırıp aa gel bu normal haber içeriği herhalde deyip izleyeceğini ve çok izleneceğini düşünüyorum. Ama orta ve uzun vadede her zaman bu çöplüğün içerisinde gerçekten değerli olarak üretilmiş içeriklerin aradan sıyrılacağını ve yine bizim içerik üreticilerinin ürettiği içeriklere döneceğimize inanıyorum. Bir tane beğendiğiniz bir kadının yüzü olabilir, işte Midjourney ile ya da işte Dolly ile bir kadın suratı oluşturmuş olabilirsiniz. O suratı buraya atıyorsun. Başka hangi pozda oluşturmak istiyorsan kadını aşağıya prompt olarak yazıyorsun. Bitti gitti. Aynı yöntem. Birebir aynı şekli kullanıyoruz biz de. Şey yapıyor, gidiyor OnlyFans açıyor. Aynı kadının üstü olmayan fotoğrafı beş dolara satıyor atıyorum. Hayvan gibi para kazanıyor insanlar bundan. Biz de hala alın terimizle, emeğimizle para kazanacağız diye taklalar atıyoruz burada işte, olaya bak.
Şimdi bak, bu kütüphaneyi, daha doğrusu bu alanı Hugging Face Space deniyor. Hugging Face alanı. Hugging Face'te çok güzel bir site. İşte bütün çıkan açık kaynak kodlu modeller bu platform üzerinden yayınlanıyor. Ben uzun zamandır kullanıyorum. Şimdi bak, bunun aynısını yanda oluşturduk. Bu sadece bana özel. Benden başkası kullanamadığı için ben bastığım zaman çok daha hızlı bir görsel oluşturabiliyorum. Ne yapıyorum hocam? Geliyorum şuraya. Nerede benim görselim? Ben kimim? Şuyum ben. Ha bu arada oluşturduğunuz görselleri beğenmediyseniz şu ilk kendi yüzünüzü kullandığınız fotoğraf iyi olmayabilir. Atıyorum ben bunu kullanıyorum ya. Siz başka bir şey deneyin. Yani memnun kalmadığınız çıkan sonuçtan başka bir görsel koyun. Değiştirin güzel bir sonuç çıkana kadar. Sonra aşağıya iniyorum. Poz olarak Furkan'ın fotoğrafını tükürüyorum buraya. Sonra aşağıya geliyorum. Burada prompt'ta daha önceden yazdığım prompt'un aynısını giriyorum. Şimdi olması lazım. Tabii bir sıra falan beklemedik burada. Çünkü saatlik bir dolar alıyor benden. Evet, kolları bağlamadı ama vücut pozunu algıladı bence. Biraz daha böyle şeyden bel plan bir görsel oluşturdu. Yani bunu her seferinde doğru yapacak diye bir şey yok zaten. Biz bir tane fotoğraf çıktısı alıyoruz burada ama siz tekrar tekrar deneye deneye işte referans fotoğrafını değiştirerek, kendi yüzünüzün fotoğrafını değiştirerek, sık sık deneyerek aslında doğru sonuca ulaşabileceğiniz bir yöntem. Çünkü böyle ağır bir performans gücü gerektirdiği için elli tane fotoğraf şu an aynı anda oluşturamıyoruz. Birkaç haftaya eminim onu da yapabileceğiz. Peki hocam, ben buna para da vermek istemiyorum. Şu lanet sırayı beklemek de istemiyorum. Bilgisayarımın performansı bir tık iyi, güveniyorum diyorsan ne yapıyorsun? Önce bir şunu bir durdurayım ki para yakmasın bu alan. Şimdi anlatacağım yöntem, bu kütüphane dahil pek çok farklı kütüphaneyi de indirebileceğiniz bir uygulama var. Tek tuşla yükleyebileceğiniz, Mac'te de Windows'ta da çalışan. Şimdi çoğunuz Windows'tur diye düşünerek ben buradan Windows'uma gidiyorum. Benim bir tane server olarak kullandığım bir bilgisayarım var. Burası benim bizim ofiste depoda duran bilgisayara uzaktan bağlanmayla bağlandım ve genelde yapay zeka modellerini bu arkadaş daha güçlü olduğu için burada çalıştırdığım bir bilgisayarım. Şimdi hocam ne yapabiliriz Windows kullanıyorsak? Pinokio diye bir uygulama var. Pinokio nokta computer adresine gidiyoruz. Açıklamada da linki var bunun. Bunların bu arada anlattım. Hiçbir şey sponsor değil. Hiçbir şeyden zırnık almadım yani. Hani gerçekten bildiğim, sevdiğim, kendi kullandığım programlar bunların hepsi. Şimdi burada neleri kullanabiliyoruz? Önce ona bakalım. Mesela bak, InstandID, bu bizim az önce kullandığımız, kullanmak istediğimiz kütüphanemiz. Aşağıya iniyoruz mesela. İşte Vid to Pose diye bir kütüphane var. Bunu da, bunların hepsini tek tıkla yükleyebiliyoruz. Bu programın en büyük avantajı bu. Normalde çünkü bunları yüklemek için GitHub sayfasında bayağı bir dokümantasyon oluyor. yirmi otuz satır kod ekleyip terminalde çalıştırıp bunu böyle biraz uğraşmanız gerekiyor. Bu arkadaş bu uygulamaların hepsini tek tıkla yüklüyor. Mesela Vid to Pose dediği ne yapıyor? Biz Furkan'ın burada dans ederkenki videosunu çe- çekiyoruz. Onu buraya atıyoruz. Bize pozunu çıkartıyor. Yani şey, çöpten adam karakter düşünün. Biz sonra o pozu istediğimiz fotoğrafa kopyalayabiliyoruz. Atıyorum işte Furkan dans ediyor. Onun videosunu poza çeviriyoruz. Benim de böyle durduğum bir fotoğrafım var. O fotoğrafı o poza attığımız zaman benim fotoğrafım Furkan'ın yaptığı hareketleri yapmaya başlıyor gibi düşünebilirsiniz. Mesela voice Cloning var. Kendi sesinizi klonlamak istiyorsunuz. Bunu da tek tıkla yükleyip klonlayabiliyorsunuz. Şimdi bizim burada yapacağımız şey, önce biz Pinokio'yu indiriyoruz. Buradan download tuşuna basıyoruz. Sonra buradan Pinokio'yu açıyoruz hocam. Ben indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Buradan Discover kısmına geldiğimiz zaman bütün indirebileceğimiz şeyleri burada görüyoruz. Burada Instant I D'yi seçiyoruz. Download diyoruz. Dosya ismimizi gir- giriyoruz. Download diyoruz. İndirmesini bekliyoruz. İndirdikten sonra bende yüklü olduğu için bir tık daha farklı göreceksiniz işlemi ama indirdikten sonra buradan Instant I D'ye tıklıyoruz. Sol taraftan önce install'a basıyoruz ki bütün gerekli kütüphaneleri bunu çalıştırabilmek için indirsin. Normalde bunları tek tek indirmek gerçekten ızdırap. Sonrasında da start'a basıyoruz hocam. Bitti gitti. Bu kadar. Az önceki kullandığımız arayüz gibi. Şimdi bak start'a bastım. Birazcık bekliyoruz tabii ki. Sabır da mühim burada. Sonra bize bir tane lokal bir I P adresi veriyor. Biz bunu tarayıcımızdan tıklayarak açtığımız zaman, bak şuradaki I P adresine tıkladığımız zaman az önce kullandığımız uygulamanın birebir aynısını kendi bilgisayarımızda, kendi serverımızda çalışan bir formatta yüzde yüz ücretsiz bir şekilde kullanabiliyoruz. Çünkü kendi bilgisayarımızın performansını burada kullanmış oluyoruz. Atıyorum ben burada Hasbullah'ı bilmiyordur yapay zeka. Hasbullah'tan yapalım. Anlam çok tatlı bir adam bu da. Hasbullah'ın fotoğrafını indirdik, koyduk. Dedik ki bir Amerika'nın başkanı olsun bu arkadaş dedik. Aşağıdan ben yine şu strength ayarlarını birazcık kıstım. Style'da no işaretledim. Sonuna da photoreal yazdım ki realistik bir görsel oluştursun diye. Lokalde yaptığımız için çok daha hızlı çalışıyor. Bunda ekran kartında üç bin doksan vardı bu bilgisayarda. dört bin doksan olsa piu piu piu. Hasbullah evet kom- komik oldu bence. Dur bakayım. Bunu biraz daha realistik yapmak istesem. Photo of a man as President of United States desek. Amerikan başkanı olarak Hasbullah. Çocuk adam. Gayet güzel fotoğraflarımız var. İşte biraz kontrastı fazla geldi bana. Realistikliği çok hoşuma gitmedi. O yüzden şu aşağıdaki ayarları değiştirerek istediğimiz ayarları yapabiliyoruz. Ne öğrendik? Diyelim ki sanal bir influencer oluşturmak istiyoruz. İnsanları yemlemek istiyoruz ve insanların <laughs> paralarını kazanmak istiyoruz. Ama kardeşim sen de yapay zeka kadına düşüyorsan, yapay zeka kadın için para veriyorsan sen de yemlenmeye razısın demektir yani bu. Saçma yani. OnlyFans'ten iki tane cıbıl abla göreceğim diye böyle kırk takla atınca tek bir fotoğraf kullanarak beğendiğimiz bir karakter düşünelim. Bu Furkan olabilir, Orkun olabilir, yapay zeka ile oluşturduğumuz başka bir yaratığın yüzü olabilir, başka bir insan yüzü olabilir. Bu uygulamayı kullanarak ya da bizim uygulamayı çok daha basiti kullanarak herhangi bir görseli o kişinin yüzüyle, o karakterin yüzüyle beraber oluşturabiliyoruz. Mesela bir Instagram hesabı açacaksın. O kadının binlerce fotoğrafını paylaşmak istiyorsun. Buraya yazıyorsun ki bir insan spor yapıyor, bir insan yemek yiyor. Bu görsellerin hepsini o kişinin yüzüyle oluşturduğu için o Instagram hesabındaki bütün görseller, bütün yaşanan hayat aynı kişinin yüzüyle oluşacak. Gerçekten enteresan. Nereye gidiyoruz acaba? Bundan sonra bence şu saatten sonra birinin videosunu gördünüz, inanmayın. Çünkü ben çatıdan aşağı atladığı video vardır. Kendi yüzümle değiştirmem bu videoyu dört saniye ve her şey olabilir. Bundan sonra birinin deepfake'ini görürsünüz, inanmayın. İfşasını görürsünüz, inanmayın. İşte şey gibi programlar da çıkmaya başladı maalesef. Benim fotoğrafımı atıyorsun, Tişörtümle benim çıplak fotoğrafımı veriyor sana. Ne yapıyor orada da sistem olarak? Burayı tamamen siliyor. Photoshop'taki Generative Fill'de dolduruyor ya istediğimiz alanı. Aynı şekilde beni çıplak olarak dolduruyor. Yani benim meme ucumu bilmiyor ama işte tahmin ediyor. Bilmem böyle meme ucu olsun diyor. Ya da adam nasıl yazar? Koca meme uçlu Orkun yazarsa beni çıplak oluştururken kocaman meme uçlu oluşturuyor. Evet, böyle hani yasallıkla gri alan ve yasa dışı olan bir yere doğru da gitmeye başlıyor. İşte Taylor Swift geçen dava açtı. Çünkü Taylor Swift'in bir sürü ifşa videosu çıktı. Hiçbiri Taylor Swift değil. İnanamazsın yani. Bu saatten sonra çıkan hiçbir şeye inanmayın kardeşim. Hepimizin, herkesin tapeleri çıkabilir. Ama işte gerçek mi değil mi bu saatten sonra hiçbir zaman bilemeyeceğiz. İnternette gördüğümüz, YouTube'da izlediğimiz videolara da inanamayacağız. Instagram'dan takip ettiğimiz yeni hesaplara da inanamayacağız artık. Bunu da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çünkü yani benim de aklımda hep bu soru vardı. Yani okey, Midjourney'den bir görsel oluşturabiliyorum ama ben değilim kardeşim bu. Bak mesela geçen size yaptığım bir şeyi göstereyim. Şurada nerede o? Bu görsel mesela bizim en düşük puanlı oteller için benim çalıştığım alternatif bir görsel. Kendi yüzümü koydum. Berbat bir otelin içerisinde dedim. Sonra bunu aldım. Photoshop'a attım. Şu sağdaki fareleri, böcekleri ekledim. Bunda Generative Fill'le orayı seçtim. Böcek yazdım. Böcek geldi. Bir de üstüne şöyle bir tane yorum ekledim aslında. Bu kadar basit kendi görselinizi sıfırdan oluşturmak. Umarım hoşunuza gitmiştir. Likelayın, beğenin, bir şey yapın ya da yapmayın kardeşim, ben gittim.